2, 3. Normalde bunu görmesi lazım. Bir dakika. Halledemedik şu işi ya. Ses 1, 2. Ses, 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 ses. Ses iyi de acaba bağlantıyı yine ayarlayamadık mı ya? Normalde burada görmesi lazım. Tamam, şu anda canlı yayındayım. Tamam, yayın da geldi. Okey. Merhabalar. Bir yıldır oynadığım ko4fun serverında yayıncılık için başvurumda bulunmak istiyorum. Aktif olarak PK atıyorum zaten.
Tamam, şu anda canlı yayındayım.
PK, CR, bütün günlük işlevselleri yapıyoruz yani, öyle söyleyeyim. Bunları yaparken de yayıncı hem arkadaşlar bizi izlesin, eğlenceli vakit geçirelim. Hem de sizlerin de desteğiyle yayıncılık yapmak istedik. Sanırım bu üçüncü başvurum olacak. Diğer ikisinde, birinde videonun süresi kısaydı. Diğerleri herhalde videoyu tam sizlere gönderememişim. Ama şu an düzgün olacak herhalde. Bir 10 dakikalık bir süre istemişsiniz. 10 dakikaya tamamlamaya çalışacağız. Aktif olarak oynuyorum zaten. Bir, bir buçuk yıla yakın serverda Genesis, Zenith zamanında da oynuyordum. Zenith zamanında da Genesis başladığından beri de oynuyorum zaten burada. Görüntü kalitesi iyi diye düşünüyorum. Seste de sorun yok. Yayından da kontrol ediyorum bir yandan. Onun dışında dediğim gibi aktif bir oyuncuyum zaten, sürekli PK atan. Sesli PK atan. Komut da veriyorum zaten. O yüzden sürekli ses olmak zorunda oluyor yani. Sesli dışarı veren bir kişiyim. Başvuru sürecinde de bir 10 dakikalık video çekelim. Sizler de görün. Video kalitesinde, görüntüsünde bir sorun var mı? Kontrol edin. Konuşuyorum ki hani maksat sesi kontrol edin diye. 10 dakikalık bir içerik oluşturmaya çalışıyorum yani. Onun için daha 3 dakika olmuş. Biraz gezelim serverda ne var ne yok görelim.
Bir yandan Price'ı da oynatalım. Aktif olarak daha önce de yayıncılık yapmıştım zaten. Bir 3 yıl önce 2022 yılında sanırım. Ne kamerasız yayınım vardı o zaman. Ko4fun'da. Zaten başka hiçbir serverda oynamadım. Ko4fun dışında. Uzun süredir de oynadığım bir server zaten. Seviyoruz yani, oynuyoruz. Zaman geçiriyoruz burada. Biraz da içerik çıkartalım, adam keselim. Evet. Oradan götürelim bakalım Price'te. Buradan vardı bir red pot bakalım. Red pot'u vardı bunun. Red pot'u bitmiş herhalde. Evet. Red pot alalım. Şundan alalım. Aldık bir red pot paket. Dediğim gibi aktif olarak oynuyoruz zaten. Seviyoruz. Ko4fun. Yıllardan beri buradayız zaten. Uzun süredir oyunculuk yapıyoruz yani. Evet. Onun dışında server güzel, canlı. Gündüzleri biraz herkes işte olduğu için bir tık user sayısı az ama yine de eğlenceli yani. İşte güzel ya. Seviyoruz burada oynamayı. Yani piyasadaki en iyi server yani gerçekten. Şu Klan Bankası'na atalım da. Ekstra bonusları güzel yani. Klan Bankası vesaire. Bu arada güzel yani. Güzel düşünülmüş. Bence güzel. Aksiyon yani. Şu Klan Bankası'na atalım da. Tıt tıt tıt. Ses ses 1 2 3.
Ses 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 ses. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Farm yok şu an ya. NP kasacağız. PK acım. PK alamaya devam. Tat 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 tat. STRSC basmışız ya. Unutmuşuz demek ki STRSC basmayı. Ya 10 dakika boyunca artık ses sürekli kontrol edilsin diye konuşuyorum ama yani boş konuşuyor da olabilirim. Kusura bakmayın. Kontrol etmek amaçlı sürekli sesleniyorum. Bir yandan da 10 dakikaya tamamlamaya çalışıyorum ya. 8-9 dakika olmuş zaten. En sevdiğim farmerlar. Çok severim kendilerini. Bayılıyorum bu farmer arkadaşları kesmeyi.
Onlar da benimle uğraşmaya bayılıyor o yüzden. Tat tat tat. Evet. 10 dakikanın üstüne çıkmışız. 11 dakika olmuş. Yeterli herhalde bu video.